Gençliğimizde on sekiz yaş seçilme yaşını pek konuşamıyorduk ama yirmi beş yaş dendiği zaman bile ya olur mu canım yirmi beş yaşındaki o işte yanına almış ya bunlar mı milletvekili olacak bakalım, güvenmiyor ki adam ona. Çünkü kendisi seçkin bir sınıf, diğerleri de ahali. Onlara nasıl yaşayacağına, nasıl konuşacağına, hangi dili konuşacağına, hatta hangi kıyafeti giyeceğine karar verecek olan Cumhuriyet Halk Fırkası zihniyetidir de onun için. Bugün de onun yansımalarını görüyoruz. Ne diyor? Efendim kim bu millet diyor. Bunlar diyor cahil cühela takımı olduğu için giderler diyor. Hep diyor Recep Tayyip Erdoğan'a oy verirler, AK Parti'ye oy verirler. Milleti cahil olarak görmeyin. Cahil olarak gördüğün milletin en az okumuş adamı seni sol cebinden çıkarır, çöp tenekesine atar. Yine aynı şekilde geçmiş dönemlerde Türkiye'nin milletin oylarıyla seçilmiş iktidarlarını nasıl içerideki ve dışarıdaki vesayet odaklarının bir şekilde yok ettiklerini çok iyi hatırlıyoruz. Rahmetli Menderes'in helal oylarla seçilmiş bir cumhurbaşkanı olarak dar ağacına gönderilmesinin arkasındaki etken Türkiye'deki iç ve dış vesayet odaklarının unsurlarıdır. Aynı şekilde on iki Mart darbesi, on iki Eylül darbesi de vesayet odaklarının işidir. yirmi sekiz Şubat'ta Türkiye'yi bir şekilde hayatı zindan eden, Türkiye'de binlerce, yüz binlerce insana hayatı zindan eden zihniyet de vesayetin zihniyetidir. Şimdi mangalda kül bırakmıyorlar. Biraz sonra girecektim ama yeri geldiği için söyleyeyim. Allah bir daha milletimizi o günlere geri döndürmeyecek. Çünkü artık sözde, kararda milletindir. Öyle oturduğu yerden milleti küçük görerek, bunlar okumamış cahil cühela diyerek kimse vesayet odaklarının ekmeğine yağ sürmeye kalkmasın. Çünkü artık Türkiye'de vesayet odakları kalmamıştır. Varsa bile bunların sözünün, sesinin çıkması mümkün değildir. Değerli kardeşlerim, son zamanlarda bir başörtüsü meselesi tartışmasını yaşıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sayın Genel Başkanı bir yasa teklifi hazırladı. Helalleşme diyor ya, tamam biz insanların sözüne inanırız, niyet testi yapmayız. Ama helalleşmeden önce herhalde bir şekilde özür dilemeye, kurumsal olarak, şahsi olarak söylemiyorum, kurumsal olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin özür dilemeye ihtiyacı yok mudur? Bu milleti enayi yerine koymayın. yirmi, yirmi yedi Mayıs darbesinin arkasındaki zihniyet Cumhuriyet Halk Partisi'nin zihniyeti değil midir?
on iki Mart'ın arkasındaki zihniyet Cumhuriyet Halk Partisi'nin zihniyeti değil midir? yirmi sekiz Şubat'ta ortaya çıkan zihniyet açık bir şekilde Cumhuriyet Halk Partisi'nin zihniyeti değil midir? yirmi sekiz Şubat'ta ben İstanbul Üniversitesi'nde gencecik bir doçentim. Orada gençlere ne zulümler yapıldığını çok iyi biliyorum. Eşim de başörtülü bir doçent olarak iki günde üniversitenin kapısına konuldu. O dönemde İstanbul Üniversitesi'nde ikna odaları açıp on yedi on sekiz yaşındaki gencecik kızlarımızın başörtüsünü açtırmak için Nazi Almanya'sındaki zulümleri icra edenler Cumhuriyet Halk Partisi'nin sonradan milletvekili olan insanları değil miydi? Gelin yirmi yedi Nisan'a. yirmi yedi Nisan öncesindeki Cumhuriyet mitinglerini kim düzenledi? Arkasında hangi güçler vardı? Cumhuriyet Halk Partisi o mitinglerin neresindeydi? dört yüz on bir kaosa kalkan el manşetini atarlarken onlara mecliste destek verenler kimlerdi? Sayın sayabildiğiniz kadar. Sanki bunlar yokmuş ve artı, ayrıca Türkiye'de isimleri değişmiş olabilir, partilerin, partilerin başkanları değişmiş olabilir. Ama Cumhuriyet Halk Fırkası siyasi zihniyetinin sahipleri ikide bir Anayasa Mahkemesi'ne gidip milletin lehine alınan kararları, başörtüsü kararını, efendim diğer taraftan katsayı ile ilgili düzeltme kararlarını iptal ettirmek için müracaat eden bu beyler değil miydi? Ya çok mu zor? Özür diliyoruz. Geçmişte hata yaptık, yanlış yaptık, kusur yaptık. Ey millet, biz, biz sizden özür diliyoruz demek çok mu zordur? Madem öyle, hodri meydan. Samimiyseniz, sadece C H P için söylemiyorum. Meclisteki bütün partilerin bu konu, bunu siyasetin dışına çıkaralım. Üst bir mesele. Kimsenin bozamayacağı bir şekilde anayasayla başörtüsü meselesindeki kazanımlarımızı garanti altına alalım ve Türkiye böylece bir büyük adımı da atmış olsun.